Önceki ayet diyordu ki, niçin anlamıyorsunuz? Niye aklınızı kullanmıyorsunuz? Anlamaz mısınız? Sonraki ayet diyor ki, işte bu yüzden anlamazsınız çünkü kalpleriniz kararmış. Sonra bunun ardından kalpleriniz yine katılaştı. Kalpleri katılaştı çünkü ölü adamın dirildiğini gördüler. Kalpleri yumuşatacak bir şey varsa o bu olmalıydı. Bu bile işe yaramadı. Bu bile sizi yola getirmediyse sizin için bir şey yapılamaz. Kalbiniz katılaşmış. Taş gibi, hatta daha katı oldu. Sertlik yönünden daha bile kötü. Çünkü taş vardır ki içinden ırmaklar fışkırır. Biliyorsunuz bu ayette taşlardan bahsediliyor ama aslında taşlar kastedilmiyor. Asıl bahsedilen şey insanlar. Üç çeşit taştan bahsedilecek ve bu aslında üç çeşit kalbin benzetmesi. Üç çeşit taş, üç çeşit kalple karşılaştırılıyor. Bilirsiniz kimi insan vardır ariftir, düşünen insan. Kur'an bu insanlara sunulduğunda anında düşünmeye başlarlar ve düşündüklerinde çabucak sonuca ulaşırlar. Eğer içlerinde o terbiye, o incelik varsa süreç çok hızlıdır. Kimi vardır hayat içerisinde dikkati dağınıktır. İyi bir insan olabilir ama dikkati dağınıktır, bir sürü şeyin içindedir. Sadece konuşarak böylelerinin dikkatini çekemezsiniz. Onları sarsacak bir şey olmalı ki dikkatlerini çekebilin. Aksi takdirde dikkatlerini çekemezsiniz. Şimdi bu ayette Allah yarılıp açılan bir taştan bahsediyor ve içinden nehirler çıkıyor. Tıpkı Hazreti Ebubekir'in kalbi gibi. Bu ayette su imanı simgeliyor. Su eşittir iman, itikat. Kur'an ona tebliğ edildiğinde içeride zaten o kadar su vardı ki hafifçe bir dokunuş yetti ve sonra ne oldu? İmanı adeta fışkırdı. Sıradaki türe gelince Ömer. Hazreti Ömer radıyallahu anh sıradaki türden kalbe örnek. Bu türden kalbi olan insanlara bir örnek. Bir şeylerle meşgul olan, dikkati dağılmış, onların dikkatini çekebilmenizin tek yolu onları sarsmanızdır. Ömer bin Hattab'ın nasıl Müslüman olduğunu biliyorsunuz değil mi? Travmatik bir olaydı. Kız kardeşine vurmuştu. Kardeşinin kanı dudağından yere damlayınca sarsıldı. Ve o anda Kur'an ilgisini çekti. Tam o anda. Böylesine dikkat etmediği bir başka zamanda ona Kur'an verilseydi ne olurdu? Hiçbir etkisi olmazdı. Ayrıca başka hikayeler de var. Daha önce de sarsıldığına dair, gerçek anlamda sarsıldığına. Bir gece Kabe'nin örtüsünün altında saklanıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme saldırıp onu dövecekti. Hazreti Peygamber dua ediyordu. Ömer Kur'an tilavetini dinlemeye başladı ve dedi ki, bu ne harika bir şiirdir. Çok güzel.
Peygamber şunu okuyordu. Hakka suresi kırk birinci ayet. O bir şairin sözü değildir. Ne de az inanıyorsunuz. Ömer afalladı. Ne? Nasıl olur? Ne düşündüğümü nasıl bilebilir? Muhammed akıl okuyan biri olmalı. Peygamber aleyhisselam devam etti. Bir kahinin sözü de değildir. Ne de az düşünüyorsunuz. Ömer, ne? Bunu da nereden bildi? Dedi. Peygamberimiz, o alemlerin Rabbi tarafından indirilmedir deyince Ömer kaçtı. Sarsılmıştı. Kaçtı ama hemen Müslüman olmadı. Korkmuştu. Sadece sarsılmıştı. Bilişsel bir yolculuk sonunda Müslüman olacak insanlar vardır. Bazıları bir araba kazasından sonra Müslüman olur, bir ameliyattan sonra, bir çocuğunu kaybettikten sonra, travmatik bir olaydan sonra. Bazıları hastalıktan ölecek duruma gelince Müslüman olur. Kimi bir arkadaşını kaybettiği için Müslüman olur. Bir şeyler olur. Onları sarsacak şeyler. Ve bunlar iki farklı tür kalptir. İkinci tür için Allah diyor ki, Bakara suresi yetmiş dördüncü ayet, taş vardır ki çatlar da içinden sular çıkar. Yani kendi kendine açılmadı, vurmak gerekti ve çatladı. Biraz sarsılması gerekiyordu. Ve bilin bakalım ne oldu? Yine de içeride su vardı. Bunu anlamamız çok önemli. Niye biliyor musunuz? Bazen birilerine tebliğ yapmak, tavsiyelerde bulunmak istersiniz. Hatta belki kendi ailenize, örneğin sizi dinlemek istemeyen kuzeninize. Bazen kendi kardeşinize, amcanıza dinlemek istemezler. Sanki kalplerinin katılaştığını hissedersiniz. Fakat bilemezsiniz, belki içeride su vardır. Belki doğru türde bir olayın gerçekleşmesi gerekiyordur ki kırılsın. Bazı insanlarla sadece konuşarak bir şeylerin değişmesini bekleyemezsiniz. Bazı insanlarda zaman gerekir. Kaç yıl? Kendinize sormanız gerekir. Hazreti Hamza ve Ömer radıyallahu anhümün Müslüman olmaları için kaç yıl gerekti? Biliyor musunuz? Altı yıl. Kur'an'ın inmeye başlamasından itibaren altı yıl. Kendinize şunu sorun. Bu altı yıl boyunca ne yaptılar? İslam'a düşman değillerdi, ilginçtir. Hazreti Ömer kafirlerin avukatlığını yapmaya sadece Müslüman olmadan hemen önce başladı. İşler tam kaynama noktasına gelmeden önce. Peki önceki beş buçuk yılda ne yapıyordu? Takılıyordu. Bir şeylerle meşguldü. Hayat meşgalesindeydi. Bakınca şöyle düşünüyorsunuz. Bunda su olamaz. Ömer'de yoktur. Müslüman mı olacak? Hadi canım sen de. Cidden mi? Bu adam mı? Ne yaptığını biliyor musun? O mu Müslüman olacak? Sonra o kalp sarsıldığında onda da iman olduğunu görüyorsunuz. Fakat bir de üçüncü tür kalp var. Taş da vardır ki Allah korkusuyla yerinden kopup düşer. Allah korkusuyla düşer. Allah yer kaymasındaki gibi düşen taşlardan bahsediyor. Fakat bu sefer sudan bahsetmiyor. İlk iki tür kalpte su vardı. Birinde diğerinden daha mübarek. Fakat üçüncü türde su yok. Allah'ın bahsettiği iman olmadan İslam.
İman bu örnekte neyle temsil ediliyor? Suyla. Su yok. Yine de Allah korkusundan bahsediyor. Bu teslimiyettir. Bir insanın secdeye varması gibi düşen taşlar Allah korkusundan. Taşların Allah korkusuyla düşmesi gibi. Fakat hala imanı tatmamış olabilir. İman olmadan İslam diye bir şey vardır. Kalbinde o tatlılığı hissetmeden Müslüman olmak, inanmak. Belki zihin teslim olmuştur. Belki aklın bu göreve ya da bu inanca teslim olmuştur. Fakat kalbin hala onun tadını almamış olabilir. Kalbin onun tadını alırsa gözyaşı dökersin. Bilgi, aklın seni ağlatmaz, kalbin ağlatır. Bu yüzden Allah diyor ki, Bedeviler iman ettik dediler. Hayır hayır, söyle onlara, iman etmediniz, İslam'ı kabul ettiniz. Henüz iman kalplerinize girmedi. Bu su henüz taşlarınıza girmedi. İşte olan bu. İlginçtir, ayet nasıl başlıyordu? Kalpleriniz katılaştı, hatta taştan daha katı oldu. Sonra Allah üç çeşit taştan bahsetti. Üç çeşit taş neyi simgeliyordu? Üç çeşit kalbi. Oyuğu olan üç çeşit taş, potansiyeli olan.